Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer'da hem gizli oyuncu transferi hem de aynı zamanda bir tane bedava seçkin ajanımız vardı. O ikisini alacağız. Bakalım ikisinden neler çıkacak. Öncelikle videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoları çekmeye devam edeceğim. Elimden geldiği kadarıyla güzel içerikler sunmaya devam edeceğim. Yapmanız gereken tek şey videolara like atmak ve bizi desteklemek arkadaşlar. FIFA Mobile kanalım Ayaz Game T R iki, P E S Mobile kanalımız ise Ee, P E S Mobile T R kanalı arkadaşlar. Bu da bilginize sunmuş olalım. Güncel şekilde içerikler oraya da atmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar deprem sürecini yavaş yavaş atlatıyor derken dün e, talihsiz bir şey daha oldu. Yani talihsiz demek istemiyorum ama gene büyük bir deprem oldu arkadaşlar. altı nokta dört olması lazım Samandağ'da ve biz de olduğumuz yerde çadırda yaşamamıza rağmen inanılmaz derecede hissettik. Gerçekten çok e, sarsıcı bir deprem oldu. E, bilmiyorum arkadaşlar bu ne kadar devam eder ama gerçekten psikolojik anlamda inanılmaz derecede zorlandığımızı, millet olarak zorlandığımızı ifade edeyim. Umarım e, bir an önce güzel şeyler olur ve gerçekten artık bu depremler son bulur diye temenni ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok yıprandık arkadaşlar. Depremle uyanıp, ya depremle uyuyup depremle uyanıyoruz. Rabbim bir daha böyle bir e, acı vermesin. Düzgün yapılar yapılsın. Yani ne diyeyim ki arkadaşlar, o kadar çok şey var ki gerçekten konuşsam e, çok konuşurum ama ben böyle yapmayayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsedeyim. Ee, içerikler gelmeye devam edecektir. Ayaz Game T R iki kanalımda FIFA Mobile, P E S Mobile T R kanalımda P E S E A Futbol içerikleri devam edecek arkadaşlar. Lütfen onlara da abone olmayı unutmayınız. Bilmeyenler varsa da hani e, D L S'de olabildiğince güzel içerik çıkarmaya çalışacağım da arka inanın hiç düşünemiyorum ve hani ne zaman facecam'li video da çekerim gerçekten bilmiyorum. Ee, eve girerken bile böyle korka korka arkadaşlar, samimi şekilde söylüyorum. Bir kapı açık şekilde video çekiyorum ki Allah muhafaza bir deprem olduğu zaman hani erken bir şekilde çıkabileyim diye. Gerçekten içimizi büyük bir korku saldı. Umarım bir daha böyle şeyler yaşamayız. Millet olarak e, nasıl diyeyim ki gerekli tedbirler al- alınır ve gerçekten bir daha böyle felaketler yaşamayız. E, fark ettiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Ben kaç tane senaryo modu oynadıysam video içerisinde hiçbir tanesini ilk seferde geçemedim. Ya çok garibime gidiyor gerçekten. Bakın gene geçemedim. Yani çok tuhafıma gidiyor. Hiç geçemiyorum. Çok ilginç şekilde. Ee, herhalde maç bitti. Evet. Son pozisyon. De Castillo. Ya maçı bitmiş olması lazım. Ama herhangi bir şekilde top da bana gelmiyor. Ya top da bana gelmiyordan kastım şu arkadaşlar. Ya düzgün şekilde gelmiyor. Bak bitti. Artı bir verdi. Bayağı uzattı ama gene yapamadık. Burada yirmi ile geçiyoruz. Hiç oynamayacağım arkadaşlar. O toplara falan girmeyeceğim. İlk başta buradaki ajanımızı tahmin ediniz arkadaşlar. Sizce hangi mevkiden gelir? Buradaki efsanevi ajanı alacağız. İlk başta gizli oyuncumuzu açalım. Ondan sonra efsanevi ise bir online maçtan sonra alalım. Ben muhtemelen orta saha bekliyorum. Belki Rashford ama gerçi Rashford o kadar pahalı değildir. Genelinin seksen iki olması lazım Rashford'un. Lautaro Martinez. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten hiç kullanılmaz dediğim e, oyuncu olursa ben direkt Lautaro Martinez'i söylerim. Nedeni şu şekilde söyleyeyim.
Gerçekten hiç haz etmediğim bir oyuncu. Sevmiyorum nedense. Ne oyun stilini ne başka bir türlü. O yüzden arkadaşlar ben Lautaro Martinez'i sevmiyorum. X P kasmaya devam ediyorum. Şu anki X P'mi göremedim, göremedim açıkçası arkadaşlar ama biraz X P kasacağım. Bilmiyorum. Ee, fazla kasarsam şu iki yüz bin civarı muhtemelen yıldız, yani yıldız bileti diyorum. Star Pass, Star, ha, D L S pas alırım. Konuşamadım. Sezon pas alırım ama iki yüz bin yapamazsam da muhtemelen almayacağım derken dakika bir, gol bir mi? Top direkten döndü. İnanılır gibi değil. Dönen pozisyon De Bruyne. Yani şaka gibi bir pozisyon desem gerçekten yeridir. Ee, aynı dakika içerisinde iki kere gole çok yaklaştık. Hadi bir de olmaz, iki de olmaz, üçte de olmadı. Yani çok acayip pozisyon olduğunu ifade etmek isterim açıkçası. Andre Robertson aldık abi. Hastayım gerçekten, kötü bir şekilde hastalandım. Zaten o çadırda hasta olmamak mümkün değil arkadaşlar. Ee, böyle nasıl diyeyim? Boğazım inanılmaz derecede ağrıyor. Sesim kalın şekilde çıkmış olabilir bu arada, onu da söyleyeyim. Hem videoda falan fark etmiyorum. Ben kendimce fark etmiyorum ama. Hadi Messi olmadı. Abi gol. Abi hadi. Abi bir şey söyleyeyim mi? Neredeyse top dışarı gidecekti. Dün böyle çok ilginç bir pozisyon oldu. Ya yapabilirsem ben bunu şeye atarım. Siz söyleyin. E, shorts videosu falan olarak atarım ama ara ara gerçekten değişik pozisyonlar D L S'de olmuyor değil. Güncelleme sonrasında hani oyunculara falan genelde güncelleme getirilmiş ki her sene yapılıyor. E, bu gene bir sezon ortası güncellemesi diyebiliriz artık. Transfer dönemiyle birlikte çok tehlikeli geldik. Yani çok güzel işledik ama gol gelmedi. Muhtemelen ikiye atacağım ama böyle çok baskın oynamaya başladım şu dakika itibariyle. ikiyi de bulacağımı zannediyorum ama hani pozisyonun da biraz düzgün şekilde gelmesi lazım. Çok güzel yere gitti. Ronaldo'ya gelirse muhtemelen gol gelir diyecektim. Gelmedi Felipe. Carrasco top bana gelir. Hakimi evet. Gene aldık. Çok güzel bir pas. Cristiano Ronaldo iki geldi. Net şekilde iki geldi. iki. Yani çıkmış olmasını beklerim ama çıkmıyor. İlginç bir şekilde halen kalıyor. Bu arada Ronaldo'nun seksen üç gene kadar düştüğü söyleniyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Doğruysa gerçekten can sıkıcı bir durum olduğunu ifade edeyim. Ocampos. Ay, Vlahovic tehlikeli yakalandık. Bir de sol ayaklı oyuncu. Hani sağ olsa gene şanslıyız ama sol ayaklı olunca biraz daha şansımız azalıyor. Evet, iyi yere kesti gibi. Çok iyi yere kesti gibi. Tamam. Hemen göndermem lazım pozisyonu. Neymar yetişir misin? Offside yok gibi. Offside. Yani biraz offside yakalaması çok iyiydi. Çok inanılmaz büyük bir hata arkadaşlar. Gerçekten.
Evet, kaleciyi de geçtim ve çok basit bir gol attım. üç sıfır. İnanılmaz bir hata yaptı bu arada. Gerçekten yapılmayacak bir hata. Her Ronaldo kaleciyi de geçti. Skoru üç sıfıra getirmeyi başardı. Bir önceki maç dört gol, ondan sonra iki asist. Yani Ronaldo gerçekten şu an iyi bir şekilde ilerliyor diyebiliriz. Romero. İşin güzel tarafı FIFA Mobile halen FIFA Mobile'de halen Ronaldo var. Abi hapşırmam geliyor, hapşıramıyorum, ilginç. De Bruyne çok güzel abi Ronaldo'ya, ondan da Mbappe'ye harika gönderdik. dört geldi bence. Yani yüzde doksan dokuz desek yeridir o pozisyonun. Evet. Uzaktan atacağım muhtemelen dördü. Çok güzel bir gol daha, dört sıfır. Çok rahatız ve çıktı. Swipe. Zaten bence çıkmış olması lazım. Yani şutu iki tane vardı ama çok etkisiz oynadı. Zaten bu ligler az. Osimhen, Carvajal, ee, baya baya oyuncular var ama ben buradan şunu kullanalım. seksen artı bu sefer C M gelir. Ee, umarım Lautaro gene gelmez. Siyah bir oyuncu geldi. Siyahi bir oyuncu geldi. Siyah demeyelim. Siyahi bir oyuncu geldi. Çok merak ediyorum. Lukaku geldi. Bakın arkadaşlar çok kötü şekilde Lukaku'yla Rashford'u kıyasladığınız zaman Lukaku'nun bu seviyede olması bence sekseni hak etmiyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Ee, çok kötü bir şekilde davranmış olabilirim ama ben şunu da kondisyon yaptık gibi ya, bilmiyorum. Evet, kondisyon yaptık ikisine. Kaç tane ajanım oldu onu da bir bakayım takım kısmından. elli sekiz tane koçum var. Devam edeceğiz tabii ki de koç kullanmaya ama şu an değil. Biraz daha para biriktirmem gerekecek arkadaşlar. Şöyle bir on bin civarında gene olduğu zaman muhtemelen koçları falan kullanacağım. Muhtemelen direkt çıkacak olan bir oyuncu Manchester City. Yani güzel bir X P kastıracak bize. Evet, çıktı kesin. Hayır, çıkmadı, ilginç. Hiç beklemiyordum bu arada. Harbi söylüyorum, çıkacağını sandım ama çıkmıyormuş. Olsun, biz de devam ederiz abi çıkmıyorsa. Ee, mücadelemiz devam eder yani, sıkıntı yok.
It could be a chance here.
Tamam.
Keeper would have had that.
Yani oyundan çıkar diye tahmin ettim ama çıkmadı. İlginç. Şaşırttı beni. Çünkü son maçlarında çıkmış, e, izlenimi vardırmış. Üstlüklere doğru ne zaman kasarım bilmiyorum arkadaşlar ama şu an kasmayacağım kesin.
Hakimi with his great run.
Mbappe gelmedi. De Bruyne. Abi bir şey söyleyeyim. Gerçekten benim mi şanssızlığım yani. Çıkmış olmasını beklerdim ya, o kadar.
That's nicely played.
Çok güzel yere, hayır. Konate tamam, oynayacaksa ben de oynarım, hiç problem değil. Hiç ama hiç problem değil. İnan problem değil.
Defenders are looking to the assistant with the
Golü yedik, olsun. Olsun. Yani çıkacağını sandığım oyuncu çıkmadı. üç maç üstte kaybedip çıkmaması da biraz garip kaldı. Hiç problem değil kanka. İstediğin kadar izle. Ya sabırla beklerim ben yani. Hiç problem değil. Oynamaya devam. Öyle kolay kolay biz de pes mes etmek olmaz yani kankam, öyle söyleyeyim sana.
Ki rank kasmadım ya rank kastığım e, zamanlar tabii ki de oyundan çıkış yaptım oluyor ama onun dışında olmuyor Ronaldo bak. O kadar kötü kullandık ki pozisyonu. bir bir. Çok kötü şekilde kullandık. Tamam, biz de devamını izleyelim.
This player really is exceptional in the air, and there's no surprise there that
Biz de izleyelim abi. Madem ee, sabır şeyimize dokunuyor, biz de izleyelim. Hadi bakalım. Skor bir bir şu an için. Devam edelim. Çıkmış olma ihtimali var mı? yüzde doksan dokuz çıktı. Evet, çıktı çıktı. Yani artık çıkmış olması da gerekiyordu, öyle diyelim. Bizi biraz yordu ama transfer listesinde Savic, Pop. O Nick Pope yükselen oyunculardan bir tane. Antony de galiba yükselmiş. yetmiş sekiz şeklinde. Devam edelim. Kaç X P kastım bilmiyorum. iki yüz bin hedefim olacak arkadaşlar. Djurdjevic, Traore. Abi değişik değişik bir kadro geldi. Arjantin mi A R G mi artık tam olarak ismini telaffuz edemiyorum. yüz otuz üç bin çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Defansif oynuyor galiba. Bu tarz rakiplere karşı biraz da dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Bazen hiç beklemediğiniz e, tepkiler <laughs> verebiliyorlar. Yani gol sandım, atamadık. Ki bugün başıma geldi yani, bir tane rakiple oynarken beni bayağı hırpaladı biraz yani, yordu, yendim ama yordu beni. Hernandez. Mbappe olmadı. De Bruyne aldık abi, çok güzel. Ronaldo müthiş. Abi yedi sekiz oyuncu arkasına koydu, bir sıfır öne geçtik. Yani bir anda tüm oyuncular Mbappe'nin arkasına doğru yol aldı. Ama tabii ki de skor hemen lehimize dönüştü.
be a question.
Fazlasını atmaya çalışacağım. Cenk Özkaçar. Direkt bizde iki geldi, çok muhtemeldir ki. Abi gidiyorsun.
He's found an opening.
iki güzel. Hiç beklemiyordu bence bu tepkiyi, bilmiyorum ama on bir dakikada, hayır on üç dakikada iki gol. Devam edeceğiz abi, yapacak bir şey yok. Rank kasacağız sonuç olarak. Rank kasacağımız için elbette böyle sonuçlar olacaktır. üç geldi. Çok güzel gittim. Ay bir şey söyleyeyim mi? Hata, hata diyemem kendi pozisyonumu ama üç gel-, gelme ihtimali yüksek. Kötü yere gönderdim. Biraz daha, biraz daha önüne doğru atmam lazımdı. Sanderson. Hata gelir mi? Cenk Özkaçar. Ay büyük hata. Çok büyük hata. Traore adamız ya. Çok erken farkına vardık abi.
Here's Ronaldo.
üç geldi. Net şekilde üç geldi abi. Ö- önünden çekil çekil çekil. üç sıfır. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bence yeteri kadar oynadık ve gerçekten güzel sonuçlar elde ettik. Efsane ajanımızdan istemediğimiz oyuncu çıktı. Ee, diğerinden de iste. Yani Lukaku ve e, Lautaro ikisini de şu an için beğenmediğim için e, kullanma ihtiyacı hissetmedim. E, bakalım arkadaşlar. Zaten e, iyi oyuncu çıkma e, ihtimali çok fazla beklemiyoruz artık ama gene de belli olmaz. Geldi. Bak göstere göstere. Üstten dışarıdan.